Yeni Şafak yazarı Abdülkadir Selvi, silahlı mücadeleyi bırakma kararına en çok P K K'nın ihtiyacı olduğunu, çünkü terör örgütleri listesinde yer almanın P K K hareketinin ayağında bir pranga gibi durduğunu söylemiş ve P K K'yı tasfiye edip terör listesinden çıkıp P Y D ya da Y D H ile yola devam edebilirler demiş.
Bir kere bu komünist örgüt. Komünist örgüt silahsız asla hareket etmez. Şu ana kadar Stalinist çizgiyi benimsemiş. Niye silah bıraksın? Hiçbir şekilde de bırakmaya niyetleri yok. Bıraktığında zaten yok olurlar. P Y D, T Y D, C Y D öyle bir konu olmaz.
Evet.
P K K silahı bıraktığı gün biter. B D P de biter, P K K da biter. Onlar silahla ayakta duruyor P K K. P K K da silahla ayakta durduğu için, B D P'ye destek olduğu için o silahın gücüyle de B D P şahlanıyor. Ya müthiş bir güç haline geliyor. O silahın gücü. Yoksa şahsın, fikrin, düşüncenin gücü değil. Silah çekildiğinde olay biter. Onlar da onu bildiği için silahı asla çekmezler. Sadece oyalarlar.
Evet.
Ya düşünebiliyor musun? P K K var silahsız. Anında tepeler halk onlar ya. Sille tokat darmadağın ederler ya.
Tabii ki.
Silahından dolayı saygı duyuluyor. Yani P K K bayrağıyla gezdirtirler mi adamı silahı olmasa? Bir kere onlar illegal bir komünist örgütten legal komünist örgüt dönecekler. Türkiye'de komünizmin seçilme şansı sıfır virgül sıfır birdir. Mesela e, Komünist Partisi var Türkiye'de, çok eskidir. Seçimlere katılır, sıfır virgül sıfır sıfırda bir oy alıyor. Aynı duruma düşer P K K'da. Ama silah gücü olduğunda amansız bir güce dönüşmüş oluyor. Kendi kafalarına göre tabii. Evet, dinliyorum.
E, Selvi şöyle devam ediyor yazısına. H D P, Türkiye'lilik açılımı ile yüzde on barajını aşmak, bölge dışına çıkıp Türkiye'nin batısında da var olmak istiyor. Sadece Kürtlerin değil, Türklerin partisi olmayı hedefliyor. Bu nedenle Öcalan, Mart ayındaki Nevruz konuşmasında P K K'ya Türkiye'de silahlı eylemlere tamamen son vermesi çağrısı yapabilir.
Böyle bir şey dese dahi P K K bunu dinlemez.
Evet.
Abdullah Öcalan da böyle bir şey asla söylemez. Bir kere Abdullah Öcalan'ın bir daha kimse muhatap olmaz böyle bir şey olduktan sonra. Yani P K K silah bıraktıktan sonra Abdullah Öcalan direkt azarlarlar. Yani hiç kimse adam yerine koymaz. Kimse muhatap olmaz. Adaya falan gemine memine gidip geliyorlar ya. Kimse gidip gelmez. Silah gücünden dolayı Abdullah Öcalan'a gösterilen saygı. Yani P K K'nın silahından kaynaklanıyor gösterilen saygı.
Yani bu olayların tamamı biter silah bittiğinde. Onlar da silahı asla ve asla bırakmazlar. Asla.
Evet.
Üç yıl önce söyledim, asla bırakmayacaklar dedim. O zaman hükümet açıklama yaptı. Dedi ki kesin bırakacaklar dedi.
Tabii.
Hatta Tayyip Hocam gömsünler dedi. Toprağa gömsünler dedi. Ve çekip gitsinler dedi. Başladı dediler, çekilip gidiyorlar dedi. Ya onlar gitmez dedim. Bak yaşlı hasta olanlar var, onları götürüyorlar dedim. Din, ee, bir de eski tecrübeli olanların yerine yenilere yer açmak için onları ayırıyorlar dedim.
Evet.
P K K silahı asla bırakmaz. Bunu unutacaklar. Böyle bir şey olmaz. Yani şu anki süreç, şu anki görüşmeler bilmem ne falan, bunların hepsinin kökeninde silah var. Silah olmadan adam niye görüşsün onlarla ya? Siz kim oluyorsunuz der. Değil mi? Defolun gidin der. Bu kadar basit yani. Adam ne diyebilir ya? Kös kös önüne bakarak gidecektir yani. Silah olduğu için diyemiyorlar. Yoksa adada ne işiniz var der, değil mi? Yani ne alaka falan, bu mahkum adam ne görüşeceksiniz? Hadi gidin derse bitti. Tamam abi der onlar da. Kusura bakmayın yanlışlık oldu diyecekler. Geri gidecekler. Ama silah olduğu için Sayın Öcalan falan deniyor. Heyet gidiyor diyor. Beraber hep beraber mutluluk, böyle aile topluluğu gibi aile mutluluğunu ifade eder tarzda resim çektiriyorlar. B D P'ye acayip bir oy. Bütün belediyeler alıyor. Silah gücü olması nasıl alsın? Bir, bir tek belediyeyi bile alamaz silah gücü olmasa. Yani arkasındaki P K K desteği olmasa B D P hiçbir şekilde oy alamaz. Bunu herkes bilir. Bilinmeyecek bir yeri yok bunun.